Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Survivor'ın ikinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. En, en sonunda bu arada çok arkadaşlar diyorum. Bunu da diğer Minecraft birinci bölümünde fark etmişim. O hani reklam kısmı var ya, izleyenler için söylüyorum. O reklam kısmında sürekli arkadaşlar arkadaşlar falan demişim. Bayağı komik olmuş yani. Neyse, evet. Arkadaşlar demeyeceğim artık. <laughs> En son ses falan duymuştuk. Ardından yani o kısımlarda kapatmıştık. Ben şey yeri kaybettim. Bizim ha tam buradaymış. Oyunun sesini açayım azıcık. Onu duymamışsınız siz. Şöyle ana ses. Hatta full yapayım. Zaten videoda çok duyulmuyor. Şimdi azıcık yükselteyim. Şimdi nerede bizim? Ya ben bizim yeri kaybettim. Bulamıyorum. Ha şurası, tamam tamam tamam. Okay. Şu şeyleri yemeyeceğim artık arkadaşlar. Bunları altın bulursak altın elma yaparız. Bu bölümde bazı planlarım var. İşte bunları buradan taşıyacağız arkadaşlar. Böyle düzler, düzlük bir alan bulacağız işte denizin kenarında veya o, o alanı düzleyeceğiz falan. Oraya bir ev yapacağız. Ardından bir madene ineceğiz diye öyle bazı işleri değişik değişik işlere, işlere gireceğiz. Şimdi ilk olarak bir ev yapmaya başlayalım. Yani bir düzleştirme, dur bir alan bulalım gerçi ya, değil mi? Bir alan bulalım, onu işaretleyelim bir. Şöyle. Yemek alalım. Tamam. Bir alan bulalım hemen. Ya bence şurada bir deniz vardı ya. Orayı bence düzleştirebiliriz bak. Heh, burası burası. Aynen burası. Şunun topraklarını kırarız abi. Şurayı kapatırız. Bak karşıda şey var, orman ağacı var, huş ağacı var, arkamızda meşe ağacı var. Bence burası gayet uygun yer. <clears throat> Şunları hemen toplamaktan başlayalım. Şöyle. Okey. Şu anda F P S gayet iyi. Yani eskisi gibi değil. Eskiden Minecraft videosu çek, yani çekmeye çalıştığımda F P S ona falan düşüyordu. O geçen videoda mesela F P S yüze falan çıktı. Gayet şaşırdım yani. Bayağı bir şaşırdım cidden. <clears throat> Bu arada geçen videonun başında ben <clears throat> yaparak girmişim. Onu fark etmedim. Ben onu daha yeni başlattım sanıyordum. Onu fark etmemişim. Ama güzel bir giriş olmuş bence. Şöyle toplayalım hemen bunları da. Ocağa biz kum yerleştirecektik geçen bölüm. Onu yerleştirmedik galiba. Ben videoyu kapattım. Neredeydi bizim? Şuradaydı galiba. Değil mi? Doğru muyum? Değilim. Nerede? Ha şurada. Bu mu? Bu bu aynen. Ocak aynen yerleştirmemişiz. Bak kumlar burada hepsi. Ama kömürümüz yok ki gerçi ya. Nasıl yerleştirelim? Çok şu kömür sıkıntısı ilk başlarda çok yaşıyoruz ya. Bunları şimdilik idare edin ama. <clears throat> Dönüştürelim. Hem burayı temizleyerek şey de yapmış oluyoruz. Yani odun da toplamış oluyoruz. O da güzel yani. Elma falan düşüyor işte. Çubuk mu? Ağaçlardan çubuk mu düşüyordu? Oha, bunu bilmiyordum. Bu eski sürümlerden biri var mı bu? Cidden bilmiyordum. Ay. <clears throat> Ay gıcık tuttu boğazıma bir <clears throat> yapıyorum. <clears throat> Ya gıcık tuttu. Evet. Sesim güzel geliyordur inşallah. Bu arada şöyle bir planım var. Yerleri huş ağacından, huş ağacı tahtasından yapacağım. E, kenarları, duvarları da meşe ağacından, meşe tahtasından yapacağım. Şöyle toplamaya devam. Devam ki. Hadi bakalım. Şimdi şuraları bir şey yapalım. Bu yapraklar kendi kendine dökülecek zaten. Bir evin temelini yavaştan iskeletine bir çekelim. Tamam. Şimdi şuraları kapatırsak şuradan güzel olur. Bak şuraya bir toprak koyarız. Şuralara. Tamam mı? Buraya bir liman yaparız. Kapısı buradan yok. Kapısı buradan olsun abi. Buraya bir yol yapalım. Liman gibi. Onların yanlarına da ev yapalım. Tamam mı? Ardından şu veya dur ya şöyle yapalım. Şimdi bunun arkasına kapısını yapalım. Ama iki kapı yapalım. Yani bir buraya kapı, bir buraya kapı, bir buraya kapı olsun. Çünkü buradan hem limana gideceğiz. Buradan bir yol geçecek. Hem de buradan dışarı çıkacağız. İşte odundur, madendir bir şeyler toplayacağız yani. Şimdi şu ağaç keselim, yaprakları falan geliyor bizim yere. Şöyle.
Eğiliyorum diye kıramıyormuşum. Ben neden kıramıyorum diyorum. Şimdi bir sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olması lazım ki şey olsun. Tamam. Güzel. Tam yetti. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç, dört, beş. Bunu saymaya gerek yok yani şöyle. Buradan dört yaparsak buradan iki, üç, dört. Hmm. Şöyle yapalım. Şöyle daha güzel olur bence. Bakın bir, iki, üç, dört. Tamam. üç koymuş. Burası mı oluyor o zaman? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, bir şey daha genişlettik mi oluyor? Çünkü azıcık da büyük olmasını istedim. Direkt onun yanından bitirmedim şuradan. Gerçi onu kırmasaydım da olurdu. Burası duvar olacaktı sonuçta. Şimdi şunları kıralım. Orada ileriki bölümlerde işte çiftlik, farm, yani farm diyorum ya, alışkanlık olmuş şeydir. Hmm, hayvanları işte ne çiftlik oluyor o da. Ve şey ne tarım tarımdır filan, onları da yapacağız arkadaşlar. Bu bölüm ev yapıp madene gireceğiz. Yani tek planım bu bölüm. Zaten o yani ev yapmak bile dakika sürer bayağı. Yani on beş dakika yirmi dakika video tamam, benim için sıkıntı yok ama yani siz on beş dakika yirmi dakika videoda sıkılıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yani Zula videosunda da bana zaten iletmiştiniz yani. O yüzden olabildiğince böyle yani hem on dakikanın altında atmamaya çalışıyorum hem de on dakika, ay, dur, yirmi dakikanın üstünde atmamaya çalışıyorum artık. Ve daha İnşallah daha fazla edit yapmaya çalışacağım. Çünkü edit programı var bir tane ama onda kesme falan yapamıyorum. Hızlandırma falan yapamıyorum. Ya varsa da güzel anlatamıyorlar diyeyim artık. Yani öğrenemedim ben bir türlü onu. O kesmeleri, hızlandırma da onları yapabilsem buraları hızlandırırdım büyük ihtimalle yani. Şimdi buralara cam gelecek. dört. Şuralara da cam. Aynen güzel oldu. Şuraya arkadaşlar iki tane yatak koyacağım. Bunun yanına şöyle bir şey yapacağım. Benim tarzım bu. Buraya iki tane vazo koyacağım ve oraya çiçek koyacağım arkadaşlar. Bunlar da şöyle yok. Bunlar da eşit olur. Eşitsiz olur. Bunlar da şöyle yapacağım. üç değil mi?
Şöyle. Tamam. Karşıya da aynısını yapalım. Tamam. Burasını bırakacağım. Buraya kapı gelecek. Aa, ama şuraya da kapı gelecek ya. Aynen aynen. Tamam. Pardon. Şöyle yapalım. Şunu koymuyorduk. Şunu buraya yapalım. Güzel. Şimdi buraya da kapı gelecek. Ardından okey. Okey, tamam. Dın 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 ne ya? Şimdi de kuş ağacı lazım bize bol bol. Cam da lazım. otuz altı tane cam buraya yeter mi bilmiyorum. Ama büyük ihtimal yeter. Ya ben en sesini tekrar duydum bak. Siz duymuyorsunuz büyük ihtimal. Ama full de yani benim oyunun, ay benim klavyenin şeyi masa ya bilgisayarın kendi sesi biraz kısık. Bunu yüz yaparsam oyunun sesi çok gelir diye düşünüyorum. O abi ben sesini duyuyorum yani. Bu arada şu anda gece arkadaşlar, bende bir bug gibi bir şey var galiba. Yani geceleri aydınlık görüyorum mesela bakın. Normalde böyle yaparsınız ya. Böyle yaparsınız karanlık olur ya, bakın aydınlık verin. Bir dakika ya. Normalde değil miyiz? Neden canavar doğmuyor? Çok saçma olaylar yaşıyorum ya ben şu anda. Tamam doğuyorum. Doğuyor doğuyor. Şaka yaptım. Gel, ip lazım olur bana. Gel. Gel. Bir dakika, ben bir on dört üçte miyim? O zaman yavaş olacağım. Tamam. Ben kendim bir sekizde sandım, yapıştırıyorum ama bize ya. bir on dört üçte arkadaşlar böyle daha yavaş yavaş şey vurunca bakın. Şu anda mouse imlecinin altında bir şey doluyor ya. Vurdum doldu, vurdum öyle daha fazla vuruyor arkadaşlar. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Bilenlere, bilenler biliyordur zaten. Ya ben neden uyumuyorum? Benim yatağım vardı şurada. Uyuyalım hemen. Arkamda canavar gel, canavar gel. Çabuk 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 çabuk. Bir tane daha geliyor. Yanarak geliyor hem de. Söndü.
Başka yok, tamam. G S'den de ses kasmalarım var. Minecraft'ta da ses kasılmaz ya. Lan! Creeper git Creeper. Pis Creeper, Iron Creeper. Creeper. Ah, git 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 git. Tamam. Git hayır. Ya ben buraya ileriki seviyelerde neler yapacağım? Neden patlatıyorsun sen burayı ya? Allah Allah. Neyse, evet, devam edebiliriz. Şimdi ne yapıyorduk? Kuş ağacı topluyorduk biz, değil mi? Bir tane bayağı toplamışık ha. Video kaç, kaç dakika oldu diye bakamıyorum çünkü oyun modunda çektiğim için alt tab'a aldığımda video sonlandırılıyor. on üç tane camımız var. Elma alalım şöyle. Ne alalım? Meşale kullanacağım tabii ki canavarlar olmasın diye. Ben göremiyorum ama canavarlar doğuyor sonuçta. Ne alacaktım? Bir şeyler alacaktım. Şunları bir taşıyalım artık, değil mi? Taşımanın vakti geldi şimdi. Envanterimde olmaz, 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 olmaz. Taş devrimi. Ya cidden. Oyuna girip çıktığımızda onlar yenileniyor galiba. Şuradaydı, güzel. Şimdi huş odunu toplayalım tekrar. Huş, evet, huş tahtası odunu artık neyse. İkisi de. Bu huş odunu. Huş ya. Aman ne kötüymüş be. Bugün enerjikim bu arada. Diğer videoda o kadar enerjik değilim ama bugün enerjikim. Bayağı enerjikim hatta. Ama daha yeni kalktım. O da vardı yani. Dın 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 dın. Ne kırıldı? Neyse işte bunları almamın sebebi buydu. Yatağı, yatağı şuraya yapacağım. O yüzden bunları şuraya taşıyacağım. Şuradan şöyle sandığı da şuraya koyalım. Yatağın da yeri şurada olsun. Sonra sarı, yani boyayacağım bunu sonra. Yani en sevdiğim rengi boyayacağım. En sevdiğim rengi zaten soru cevap videosunda söylemiştim. Sarı. Sarıya boyayacağım onu. Şimdi ben bir kürek yapayım. İki tane yapayım hatta. Şöyle. Yemek yiyelim. Yemek yemeyi yok.
Bam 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 bam. Bu arada huş odun yine yetmeyecek. Yine toplamak zorunda kalacağız. Şöyle bir verimlilik beş kazma kırılmazlıkta beş kazma olsaydı var ya çatır kırardık bunları. Müzik koyabilirim bu arada bu sefer. Yani kendim müzik söylüyorum. Müzik koymuyorum ama. Neden öyle bilmiyorum. Kendim rastgele müzik de söylemiyorum ben. Rastgele kelime söylüyorum. Ama müzik koymuyorum yani. Koyabilirim. Tabii telifsiz koyarım. Yani Enes Batur Dolunay koymam mesela öyle. Gerçi daha elli beş abonede telif yiyeceğimi düşünmüyorum. Ama belli olmaz. <laughs> Ne diyeyim artık. Yani çok da telif işlerini zaten bilmiyorum. Öf, yine uç lazım bir de bize. Bu arada arkadaşlar video öncesi video işte dur, video evet video öncesi arkadaşlar, yani video dışında kasılayım mı kasılmayayım işte odun ya, kasılayım derken madene inersen işte hile, yani sonuçta bir elmas bulduğum andan itibaren hile yazanlar olacak mıdır olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü öyle yapan çok kişi var burada. Çok işsiz var yani. Yani madene inmem ama odun toplarım arkadaşlar. Onu söyleyeyim video dışında. İsterseniz tabii. Şu anda sağ üstte çıkan linkten onu da bulabilirsiniz. Hemen bu arada bayağı vakit geçti. Hemen şöyle toplayalım. Bu video yirmi dakika falan olabilir ya. Ev yapacağız. Hatta sadece ev yapsak da olur bir video, bu videoda. Biraz madene ineriz. Her şeyim de kırıldı benim ha. Hiç şeye gidemeyeceğim orada. Bak burada bir tane. Buradan yapıştı. Şimdi bize ne Allah Allah çok güzel uçtu. <laughs> Bize ne, ne kadar fuşa ağacı lazım, odun lazım. Hmm, ne kadar lazım bilemiyorum. Bu arada arkadaşlar bu serinin dışında da Minecraft, Egg Wars, Bed Wars falan isterseniz gelebilir ama şunu söyleyeyim, Egg Wars ve Bed Wars'ta falan kasabilir. Yani onu da söyleyeyim. Denemedim ama denerim. Bir deneme olarak denerim. Eğer çok basmazsa sizin istekleriniz üzerine onu da sağ üstteki linkten yine i butonundan oylayabilirsiniz. Sizin istekleriniz üzerine Bed Wars veya Egg Wars çekebilirim. Zaten eğer kasıyorsa onu bir sonraki videomda, yani bu Minecraft'ın üçüncü videosunda belirtirim arkadaşlar. Şuradan şuraya gidelim. Allah ne oldu? Tamam.
Bence bu kadar yeter. Evet yeter bence. Bakın of güzel. Bizim ev neredeydi? <laughs> Bir dakika ya biz aha. Şunu alalım. Tamam. Bizim ev neredeydi? Bizim ev neredeydi abi? Ben onun bir videoda koordinatlarını göstereyim de sonra şey olmasın. Videodan bakar giderim. Heh dur. Ee, kaybolursa evimiz arkadaşlar videodan bakarım giderim. Ama şu anda kaybettim işte. Şu anda sıkıntı. Deniz kenarında olması lazımdı. Hadi. O şeyi bulalım. O şeyi bulunca dur. Hah, bunun şurasında mıydı? Yok. Ha, şurada şurada. Tamam tamam. Okey. Buranın bir koordinatlarını alayım ben. Buraya hatta bir spawn point çekeyim. Bu arada bunu da <laughs> i butonundan cevaplayın arkadaşlar. Game Rule Keep Inventory çekeyim. Yani ölünce itemlerim gitsin mi gitmesin mi? Bunu da buradan cevap, i, i butonundan cevaplayabilirsiniz. Şu hemen yatağımızı bir boyayalım. Örümcek sesi duydum, geliyor şu an. Nerede o? Tamam. Şöyle yapalım. Okey. Örümcek sesi ya aşağımızda maden var ya da bir yerlerde örümcek var. Ya her türlü bir yerlerde örümcek var ama o ses aşağıdan da geliyor olabilir. Aşağımızda maden varsa direkt aşağıdan kasarız. Tam mı yetecek? Hayır. Ama zaten var envanterde. Değil mi? Aynen. yirmi beş. Oo, daha bir buçuk stack varmış envanterde. Tamam. Şimdi şu odunları, dur şunları alalım. Bunları bırakalım bir. Tamam mı? Buradan bir kat daha şöyle. Tamam. Bu arada ileriki bölümlerde arkadaşlar bu evi iki katlı falan, üç katlı falan, yani sizin istekleriniz üzerine bazı şeyler yapabilirim. Veya direkt, yani direkt yapabilirim mesela dördüncü veya beşinci bölümde devam ederse seri yapabilirim. Minecraft serileri genellikle eğlenceli oluyor. Ben seviyorum yani. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Umarım seviyorsunuz yani. Bu videoyu ben çekerken genellikle sizle sohbet ediyorum zaten yani. Çünkü sonuçta ev falan yaparken sizle sohbet ediyorum yani şu anda da sizle sohbet ediyorum. Oyun hakkında şu anda bir şey konuşmuyorum yani. Sadece ev yapıyoruz şu anda. Üstü şöyle kapatacağım.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çektiğim gibi direkt yani atmıyorum. Bazı mesela şöyle Zula videosunun ikincisinden bir örnek vereyim arkadaşlar. Benim orada bir şey var. Yani bir adamların base'inin önündeydim arkadaşlar. Elimde işte silah vardı. M dört A bir vardı galiba. M dört A bir ile tararken konuşuyordum ve sesim titredi mesela. Oraya bir hafif makineli, hafif makinalı tüfek sesi koydum mesela. Tabii fark edenler varsa fark etmiştir. Ee, odun bitti. Ama güzel oldu bence. Ee, cam da bitti. Ee, neyle ısıtacağım ben bunları? Kaç dakika oldu? <laughs> Şu an aklımda çok soru var. Evet. Video otuz dakikayı geçtiyse kapat, kapatsam mı? Kasılıyım işte ya. Allah Allah. Şunları dönüştürelim hemen. İskelet. Oha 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 Mevla Mevlana çıktı lan. Mevlana çıktı iskelet. İskelet Mevlana çıktı. Gördünüz mü o dönüşü? İskelet Mevlana çıktı. What? Öyle bir dönerek vurdu ki. Cidden ya. Creeper hayır hayır hayır. Bekle sen Creeper, geliyorum ben sana. Bekle. Senin evini ben uzağında öldüreyim de. Gel. Gel bile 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 gel. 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 Bak gel. Salaksan düşersin. Salak. Düşsene. Salaksın sen. Düşsene. Salaksın diyorum. Salak. Ben bunu beş defa vurdum. Bu neden ölmedi? Beş defa vurdum. Hmm, kaç canım var? yirmi can. Sen ağacın üstüne nasıl çıktın?
Videomuzun ya iskelet bak git ya. Bak Bedwars oyuncusuna bulaşmayacaksın oğlum. Bedwars oyuncusuna bulaşmayacaksın lan. Bulaşmayacaksın. Heh, hadi bakayım. Aa, kemik tozu. Evet. Ya sabır. Hadi canavar geliyor. Gece olmuş. Uyuyayım ben ya. Allah Allah. Bu evi bitirdikten sonra arkadaşlar videoyu artık burada sonlandırayım. Hemen biraz odun toplayalım. Şu üstü de kapattıktan sonra videoyu sonlandırayım artık. Bayağı oldu çünkü. Hadi odun toplayalım. Şöyle ve ve uf, Allah fazla oldu. Evet. Hadi bir sandık yapalım. Üstümüzdekileri boşaltalım. Ardından bölümümüzün sonuna gelelim. Öyle boşaltalım şunları. Sandık düzeni falan da yapacağım ileriki bölümlerde. Tamamdır. <clears throat> Şöyle evin dıştan bir dur şunu bir yapayım arkadaşlar. Evin şeyi, koordinatları. Tamam mı? Evi dıştan bir şöyle görüntüleyeyim kapak fotoğrafı için. Dur şunu yapıyorum ben. Kapak fotoğrafı için hemen evi dıştan size göstereyim. Ev daha bitmedi. Hadi. Ev bitti mi? Bitmedi ki ev. Artık jet hızında yapmaya çalışacağım direkt. Ver abi. Koş abi, ver abi. Koş abi. Hadi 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 hadi. Fırın fırın hadi. Zıt. Zıt.
Tamam. Şu kapıyı da kapatalım. İleriki bölümlerde ben bu evi de düzeltirim. Bence eğlenceli bir bölüm oldu. Yani ev yapmak dışında bir şey yapmadık ama ev yapmak da bir yirmi dakikamızı aldı bence ya. yirmi dakika oldu bence yani. Öyle düşünüyorum yani. Bakmak istiyorum ama bakınca video dur, kapanıyor. Gerçi ya yapayım mı? Bu arada videoyu bitireyim. Bakayım birkaç dakika olmuş. Geleyim mi? Gerek var mı? Ya kesebilsem aslında yaparım ama kesemiyorum maalesef. Yani bana böyle kesecek falan, yani kesilebilen en azından bir video editörün öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Son dört cam. Yavaştan da videonun sonuna gelelim biz arkadaşlar. Şöyle kapatalım şurayı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer bu videoyu sevdiyseniz arkadaşlar videoyu like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.